29 Mayıs 1453'te son hücum olana kadar bir 53 günlük kuşatma süresi var ve aslında bu çok çetin bir süre.
Hı hı.
Çünkü burada her an Haçlı ordusunun gelmesi bekleniliyor ve Türk ordugahında da bir ikilik var.
Evet.
Çandarlı ekibi kuşatmanın kaldırmasını istiyor.
Hı hı.
Zağnos Paşa yani Fatih'in yanındaki vezirler kuşatmanın sürdürülmesini istiyor. Tabii son hücum için artık son, aslında son hücum adı üstünde son olarak düşünülüyor.
Hı hı.
Çünkü eğer onda başarısı olsa geri çekilecek, Macar elçiler gelmiş tehdit etmişler geliyoruz diye. 29 Mayıs sabahı iki taraf hazırlanıyor.
Hı hı.
İstanbul'da kiliseler çanlarını çalıp ilahiler okurlarken biz de mehteri çalıyoruz ve son hücum başlıyor sabahleyin daha gün ağarırken. Tabii orada şöyle ilginç bir şey var. Fatih'in ordusunda Müslümanların, Türklerin yanı sıra Hristiyanlar da var. Yani şimdi mesela İstanbul'un yardıma
Evet. Ay, çok laf gelecek bunları söylüyorsun da.
var. Yani hatta işin ilginci Rumlar var. <laughs> Yani tabii para kazanmak için geliyor.
Paralı asker.
Şimdi
Hatta her birisi altın aldı diyorlar, tek altın.
tabii yani şimdi o son derece akıllıdır Hristiyan asker.
Adam başına.
Çünkü Osmanlı ordusunda 16. yüzyılın sonlarına kadar din değiştirmeden istihdam edilmiş binlerce Hristiyan asker vardır. Yani fethettiği bölgedeki Hristiyan askeri dinini değiştirmeyi şart koşmadan aynen alıyor. Sırbistan'da da Kıbrıs'ta da bu şekildedir. Tabii ilk planda Fatih azap askerleri ve ardından Hristiyanları sürüyor. Yani çünkü ilk şey olacak, kayıpların olacağı diye.
Evet.
İlk elde gidecekler.
İlk elde girecekler. Çünkü asıl büyük kuvvet Yeniçerileri ve asıl ordusunu sona saklıyor. Tabii artık öğlene doğru Yeniçerileri devreye soktuğu zaman surlar önemli ölçüde yıkılmış. Biz bunu kayıtlardan da biliyoruz.
Hı hı.
Fetihten sonra surların tamir belgeleri var Topkapı Sarayı Müzesi arşivinde. Ve bugünkü Edirne Kapı ile Topkapı arasındaki bir yerden şehre giriyorlar bizim birliklerimiz ilk olarak. Tabii orada
O suyun üstünden girme hikaye mi?
hangisi?
Ya hani o suyun üstüne fıçılar ters döndürülüyor da onun üstünden yürüyorlar.
Yok, o var. Şimdi şey yapılıyor, bir köprü yapılıyor. Yani şey köprüsü var. Galata'yla bu taraf arasında fıçılardan bir köprü, fıçılardan ve kütüklerden yapılıyor.
O doğru.
O şey için top mop koyup surlara ateş ediyorlar, Haliç'teki surlara.
O top doğru mu? Fatih'in kendi özel dizaynına göre.
Şahi.
Evet, Şahi.
Ya şimdi top var. Tabii İstanbul'un fethinin aslında savaş tarihinden en önemli tarafı bu. Yani top ilk defa çok aktif bir şekilde bir şehir kuşatmasında kullanılmıştır ve İstanbul'un fethinden sonra sur dizaynı değişmiştir bütün dünyada. Yeni yıldız tipinde yeni kale tipleri ortaya çıkmıştır.
O zeytinyağı bir de değil mi?
Çünkü tabii soğutması lazım.
Soğutma metodu.
Yani aslında iki tane büyük top var. Bunun yanı sıra birçok top, 14 tane batarya var. Bataryalar halinde toplar. Yani ikili üçlü, yani teferruata
Erhan, okuyucularımızdan tepki var, sözünü kestim. Koskoca Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinden Fatih diye bahsedemezmişsin.
Niye?
Nasıl kafadır bu? Nasıl zihniyettir bu?
Niye de hep putlaştırma?
Nerelere sığınalım yani?
Neyse, çok heyecan verici bir şey anlatıyor bence. Keşke.
Onun için araya girdim zaten adına.
Şimdi
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Allah Allah. O zaman
Nezle oldum gibi bir şey.
yani şimdi
çocuğunuza da Fatih adını koymayın.
evet. O bir hakarettir tabii.
Evet doğru.
O mantıkla
Yani
Tabii.
düşünüldüğü zaman o olur.
evet.
Yani şimdi tabii bu şundan oluyor. Şimdi özellikle
Dur, sen hanımefendinin şeyini devam et.
evet.
Enteresan bir şey anlatıyordun.
Çünkü hani sonuçta demin
Toplar, evet.
Hı hı.
Rönesans'tan bahsettik. İşin edebiyat tarafına biraz dokunduk.
Hı hı.
İşin burada mucit tarafı var.
Tabii yani savaşı aktif olarak topların kullanılması dünya savaş tarihini değiştirmiştir burada. Yani mesela toplara da öyle o şekilde düz ateş etmiyorlar. Mesela üçgen biçiminde ateş ediyorlar. Üç noktayı yıpratıp surlar yıkılıyor. Tabii surlar yıkılıyor.
Askerler giriyor.
Onlar tamir ediyorlar. Bizimkiler tekrar surları yıkıyorlar. Ve tabii toplar önemli ölçüde surların yıkılmasında rol oynamıştır. Tabii burada şu var. Yalnız top olarak düşünmeyeceksiniz. Yer altından tünel kazan lağımcılar var.
Lağımcılar var bak.
Tabii.
Lağımcılar var.
Mesela Eğri Kapı taraflarında bol miktarda lağım atılmıştır. Tabii her türlü savaş silahını kullanıyor. Mesela mancınıklar da var, top var ama bunun yanı sıra yürür kuleler var. Büyük yürür kuleler yakılıyor bunlar mesela Bizanslar tarafından. Yani her şeyi kullanıyor Fatih. Şehri alması lazım. Buna şey yapmış.
Evet.
Kafaya takmış.
Tamamen kafayı ona yani o yönlendirmiş ve son derece dirayetli bir. Başka birisi olsaydı o kuşatmayı 53 gün sürdürmezdi. Yani o büyük bir azim istiyor. Yani o Fatih'in büyüklüğü. Çünkü ordunun yarısı muhalif. Yani Çandarlı başta olmak üzere Vezir-i Azam.
Sonra da hemen öldürtüyor zaten.
Evet. Surlar yıkılınca tabii bizim ordu içeri giriyor ve kısa sürede şehir ele geçiyor. Çünkü sayı olarak Bizans'ın müdafi sayısı şeydir, fazla değildir. Ve şurada şunu söylemek lazım. Mesela Osmanlı ordusu 300 bin kişiydi, 200 bin kişiydi falan derler. Hiç alakası yok. Osmanlı ordusu 60-70 bin kişiden ibaretti. Çünkü orta çağlarda yani 60-70 bin kişi bile çok büyük bir rakam.
Hı hı.
Yani öyle 300 bin falan
Tabii tabii.
Gayet tabii.
tamamen uydurmadır.
Tabii tabii.
Ve tabii burada şundan oluyor. Müşahit orada surların üzerinde bir adam bakıyor. Bu diyor 300 bin kişidir diyor. Şimdi şeyi düşünelim. Günümüzde miting yap.
Yürüyüşler yapılıyor. 1 milyon kişi yürüyorlar.
Ha evet.
150 bin kişi çıkıyor.
Günümüzde miting yapılıyor. Helikopterle çekiliyor filan.
Evet.
Birisi 30 bin diyor, birisi 150 bin diyor. Ki o dönemdeki bir insan nasıl ölçebilir?